Ve şüphesiz ahirete inanmayanlar için de acı bir azap hazırlamışızdır. Şimdi ahirete inanmamak e, vicdandan çelişen bir durum. Yani e, vicdana isyanla elde edilebilecek bir şey. Yoksa insan normal vicdanına uyarsa e, zaten biz fıtraten Allah'a iman edecek şekilde yaratıldık. Yani bütün mesele vicdandan boğuşmamaktadır. İnsan eğer vicdanından boğuşmazsa, kendi haline bırakırsa, hiç uğraşmamak şartıyla kendisiyle çok rahat iman eder. E, fesatlık ve şeytanlıktan dolayı, ahlaksızlığa ve zulme eğiliminden dolayı, vicdansızlığından dolayı imansızlığa zorla giriyor. Bak vicdan diyor ki, iman et diyor. O hayır iman etmeyeceğim diyor. İnsanlar zannediyor ki adam hakikaten samimi olarak dinsiz zannediyor. Öyle değil. Ayette diyor, e, vicdanları kabul ettiği halde diyor bak. Demek ki her insanın vicdanı imanı kabul ediyor. Demek ki dünyada gerçek anlamda imansız yok. Yani saf anlamda imansız yok. İmanları kabul et, vicdanları kabul ettiği halde zulüm ve büyüklenme dolayısıyla enaniyetlerinden ve zalimliklerinden dolayı e, vicdana tavır alıyorlar diyor Allah. O yüzden iman edemiyorlar. Yoksa iman etmek için özel olarak uğraşmaya, yani böyle bayağı kendisiyle savaşmaya ihtiyaç yok insanın. Kendi haline bıraktığında zaten fıtraten nasıl biz nefes alıp veriyoruz? Uğraşıyor muyuz nefes almak için? Değil mi? Uğraşmıyoruz. Onun gibi çok doğal iman ederiz biz zaten. Boğuşarak imansızlığı elde ediyor insanlar. Onun için cezalandırılıyorlar. Yani vicdanıyla boğuşarak zorla imansızlığı elde ediyor. O zaman da belayı hak etmiş oluyor. Mesela diyor ki Darwinistler, çamurlu suyun içerisinde atomlar bir gün dururken ya şöyle bir karbon falan, oksijen falan, ne, hepsine haber gidiyor. Bütün atomlara. Ya diyorlar bir mo- e, protein molekülü yapalım diyorlar. Bilimsel olarak olması mümkün değil. Yani imkansız. Yani tesadüfen olması mümkün değil. Yani protein olması için başka protein ihtiyaç var. Ama her nasılsa oldu diyor. E sonra bir tane daha oldu diyor. Yine tesadüfler sonucu. Yine bir tane daha oldu diyor. Yüz binlerce oluştu diyor. Milyonlarca protein oluştu dünyanın her tarafında. Onlar da nasıl olsa tesadüfler sonucu bir araya gelmişler. Bir araya gelince de ya biz niye duruyoruz, bir hücre olalım bari demişler. Yani hücre olmuşlar. Sonra iki, dört, sekiz, on altı derken ya buna bir şekil verelim demişler.
Ya demişler görme diye bir olay var. Birisi görüyor demişler. Şimdi o görmeye biz bir göz yapalım. O gözün oluşturduğu elektriği de o görsün. Çünkü önceden bir ruha ihtiyaç var. Yani gören bir ruha ihtiyaç var ki o zaman gözün bir anlamı oluyor. Yani gözü kullanması için sistemin gören ruha ihtiyacı var. Gör, yani gözsüz gören bir ruha ihtiyaç var. Gözsüz gören ruh hazır olduğunda o zaman e, bir kamera sistemi takıyorsun, takılıyor, takılıyor diyorlar onlar insanın gözüne yahut işte göz bölgesine. O kamera sistemi sonucunda bir elektrik elde ediliyor görüntüden. Bu elektrik akımı diyorlar görme merkezine geliyor. Sonra o gözün önceden hesapladığı ruh, hazır olan ruh, yani görmeye hazır bekleyen ruh, oradaki elektriği, gözün oluşturduğu elektriği, ha diyor ben diyor aradığım elektriği buldum, şimdi oradan görmeye başladım diyor. Peki şu kör ve şuursuz, aklı olmayan atom, böyle gören bir ruhun varlığını nereden biliyordu, ona göz hazırlıyor evrim sonucunda? Milyonlarca sene o ruhu, ruhun duracağını nereden biliyor? O ruhun onun beklediğini nereden biliyor? Ve sonucunda meydana getirdiği elektriği net üç boyutlu görüntü olarak göreceğinden nasıl emin oluyor ruhun? Yahut aynı şekilde kulaksız duyan ruhun hazırda beklemesi gerekiyor ki kulak bir elektrik akımıyla, titreşimiyle elektrik olarak sesi hazır hale getirsin. O titreşimi e, duyma noktasına, kulaktaki duyma merkezine getirsin. Sonra ruha haber verecek. Diyecek ki burada bak elektrikten oluşan bir ses var. Yani elektrik akımı olarak ses var. Sen gel bu elektrik akımından e, oluşan bu sesi gel dinle. Üç boyutlu olarak duy diyor. Nereden biliyorsun sen böyle bir ruhun hazır olduğunu? Onu dinlemeye hazır, kulaksız dinleyeceğinden emin olduğun ruhu nereden biliyorsun? O ruha göre nasıl çamurlu sudan e, tesadüfler sonucu bir kulak dizayn edip de stereo sistemle e, bir e, elektrik akımıyla e, ses elde ediyorsun. Yani sesi ama elektrik akımı olarak elde ediyorsun. O elektrik akımını da e, o ruha takdim ediyorsun. Diyorsun ki gel dinle. Kulaksız olarak dinle. Kulağın yok ama sen duyarsın diyorsun. Kulağa ihtiyacı olmadan duyarsın. Gel diyorsun bu zayıf amperli e, beyinde oluşan elektrik akımını ses olarak duy diyorsun.
Darwinist arkadaşlar bunun bütün bunların tesadüfen böyle tıkır tıkır işlediğini söylüyorlar. Ahirette sorulduğunda bunların hiçbiri böyle bülbül gibi şakımaz, size söyleyeyim. Bunların eli ayağına dolaşacaklar. Alenen yalan söylediklerini biliyorlar çünkü. Vicdanlarına boğuşarak elde ediyorlar bunu. Hatta anlatırken diyorum adam acayip sıkılıyor, strese giriyor. Doğru söylemediğini bildiği için. E, Kur'an'da anlattığı budur. Yani Cenab-ı Allah'ın Kur'an'da anlatan budur. Yani vicdanlarının boğuşmalarının cezasını çekecekler. Vicdanına boğuşmasa zaten cezası olmaz. Yani vicdanı hakikaten ona öyle bir şey emretmiş olsa Allah ona ceza vermez. Vicdanıyla boğuştuğu için ceza veriliyor. Zulüm ve büyüklenme nedeniyle kabul etmediği için.